Abdestli iken yemek yemek. Hiçbir yemekten dolayı abdest gerekmez. Ateşte pişmiş olanla olmayan aynıdır. Zahiri mezhebinin alimleri ateşte pişen bir şeyi yemenin abdesti gerektiğini söylerler. Onların bazıları özellikle deve eti yenmesinde abdestin gerektiğini söylerler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın şu hadisini delil getirirler. O demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ateşin değdiğini yani pişirdiğini yediğinizde abdest alın. Bir diğer hadiste ise deve etinden abdest alın, koyun etinden almayın şeklindedir. Haneflerin delili ise Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir koyunun ön kolundan yemişti. Ardından abdest almadan namaz kıldı hadisidir. Cabir diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest almıştı. Abdesti bitirdiğinde çıkmak için kalktı. Çocuklarının birinin elinde bir etli kemik gördü. Ondan biraz yedi, sonra yeniden abdest almadan namaz kıldı. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın hadisi zayıftır. İbn Abbas bu hadisi reddetmiştir. Isıtılmış su ile abdest almıyor muyuz demiştir. Hadisin sabit olması durumunda ise bundan maksat ellerin yıkanmasıdır. Ukraş bin Züeyb radıyallahu anh hadisi de bunu göstermektedir. O diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimden tuttu ve beni Ummu Seleme radıyallahu anh'ın evine götürdü. Çöreği ve yağı bol bir tabak önümüze kondu. Her tarafından yemeye başladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki önünden ye, yemek tektir, her tarafı aynıdır. Sonra bir tabak hurma getirildi. Ben önümden yemeye başladım.